Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte havuzda simitle yüzen çocuk videosu çekiyoruz.
Ne yapıyorsun sen orada?
Like atmayı, abone tuşuna basmayı, zil tuşuna basmayı, ondan sonra abone olmayı falan unutmayın.
Hadi eve çıkacağız artık.
Tamam.
Spiderman simidim Spiderman'di bu arada, bakın.
İyice göster bakalım. Ne oldu? Ne oldu?
Bekle.
Bekliyorum. Hadi gel bakalım.
Simidimi çıkaracağım.
Hadi çıkar simidini.
Bakın arkadaşlar.
Güzel mi simitin?
Bakın.
Beğeniyor musun simidini?
Bakın.
Gördü arkada. Arkadaşlar gördü senin simidini. Atla bakalım suya. Oh. Hadi görüşürüz de arkadaşlara. Bay bay yap.